Oh be. Oğlum aklıma bin bir türlü şey geliyordu. Mesajı gelince hepimiz rahatladık. Ama sesi iyi geliyor değil mi?
Hı hı. İyiydi.
E şu Melike değil mi? Ha, bu o herif mi?
Alpay. Sen aç mısın?
Yok kardeşim tokum.
Açsındır aç. Nerede sen? Bin.
Kardeşim başka mekana mı gitsek?
Öyle deme. Buranın tokat kebabı çok meşhurmuş.
Azamet hadi gidelim ya. Hı?
O anlamda değil be oğlum. Yemek anlamında.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun bu hafta sonu?
Bilmem. Yani bir plan yapmadım. Evde olurum muhtemelen.
Beraber bir yerlere kaçsak ya. Abant bu mevsimde çok güzel olur. Gitmişsindir mutlaka.
Evet, babamla giderdik. Gölün etrafında bisiklete binerdik hatta. Bayılırdım o zamanlar.
Madem seviyorsun, birlikte Abant'a bisiklet kiralamaya gidiyoruz o halde. Seninle paylaşmak istediğim o kadar çok şey var ki. Bana bir şans vermeni istiyorum senin.
Alpay, ben...
Biliyorum Melike, babanı yeni kaybettin. Henüz hazır değilsin bir ilişkiye. Ama bir düşün ne olur.
Efendim başkan.
Azamet?
Ömer Asaf'la bir restorana geldik. Tokat kebabı meşhurmuş. Yiyip kalkacağız. Yemeğimizi yedikten sonra mesaimize geri döneceğiz başkan. Tesadüfe bak. Kader ağlarını ördü Ömer Asaf. Böyle tesadüf olmaz.
Hmm, değil mi?
Ya. Tesadüf oldu gerçekten.
İnanılmaz bir tesadüf.
İnanılmaz bir tesadüf.
Ee, Alpay, Azamet, Ömer Asaf.
Memnun olduk çok. Gidelim mi kardeşim?
Alpay. Bizim yemek aramız bitti. E siz de yeter yediniz de. Dönün çalışın artık. Sizin mesai de başlar bizimkisi gibi. Hadi. Hadi gidin çalışın.
Demek tamamen tesadüfen geldiniz bizim olduğumuz restorana.
Tesadüf.
Tam da arkamızdaki masaya oturdunuz.
Kader. Ağlarını ördü. Garip bir tesadüf.
Ne konuştuğumuzu da dinlediniz tabii tesadüfen.
Melikeciğim öyle olmuyor. Biriyle böyle dip dibe oturuyorsun ya. Şimdi sen arka masayı dinlemiyorsun. Orada bir muhabbet dönüyor. Orada birileri bir şeyler konuşuyor. Sen dinlemesen de o senin böyle buradan kulağına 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 doluyor. Sonra sen o insanların ne konuştuğunu duyuyorsun. Elinde olmadan, istemeden duyuyorsun.
Maruz kalıyorsun yani.
Maruz kalıyorsun. Senin ne işin var Abant'ta? Gitmeyeceksin Abant'a. Bolu'ya falan gitmeyeceksin. Alırım sana bir tane on sekiz vites bisiklet. Burada sürersin bir aşağı bir yukarıya. Kocaman çiftlik neyine yetmiyor.
Ya anlıyorum. Yetişkin bir insansın. Ben sana şu iyi, şu kötü, böyle şeyler söyleyemem. Sen zaten bilirsin değil mi neyin ne olduğunu? Hayatımda silah istemiyorum dedin. Hayatımda aksiyon istemiyorum dedin. Bir, tamam anladım. İki, hayatımda bombalar olsun istemiyorum. Hayatımda yanımdaki insanlara zarar gelsin istemiyorum. Vesaire vesaire. İki, bunu da anlıyorum. Üç, dört, beş bu böyle gider. Ben sayarım bunu. Bunda bir problem yok. Ama bu böyle diye sevmediğin bir adamla birlikte olacaksın anlamına gelmez. O adamdan hoşlanıyor musun?
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, bu mekana sığmazam.